He. Onu şuraya dikeceğim. Ondan sonra şu daha şunu ayıracağız ya.
Evet. Sıfırcı Sait Bey. <laughs> MotoGP yarışlarında.
Ulan şuraya gel.
Nereye? Ne yapacağız orada?
Güzel.
Evet, izleyelim şimdi. Sıfırcı Sait Bey. Hazır mısınız?
Çekiyor mu?
Çekiyorum, evet.
Başlıyorum dur.
Ben çoktan başladım oğlum.
Başlıyorum oğlum, ben başlıyorum.
Evet, Sait Bey hazır. Son kontrollerini yaptı. O gaz biraz fazla değil mi Sait Bey? <laughs> Sait abi tamam gari yeter. Ne oğlum yeter gari le dur. Çukurva dur çur çukurva dur. Ne oğlum dur la dur. Sait abi dur. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum la? <laughs> Kalk lan şimdi.